Kralım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam oğlum.
Nasılsın?
Nasıl oldu?
Biraz daha iyiyim.
İşe mi gidiyor?
Yok, akşam gideceğim işe de. Şimdi Ela'nın dişini yap, dişini yaptırmaya gidiyorum.
Ee,
Hastalık insanı yıkıyor baba.
Allah'ım vücut sağlığı versin yavrum.
Bak. seksen dokuz kilo dokuz yüz gramı yıktı. Ben seksen dokuz kilo dokuz yüz gramım. doksan yokum. Ama yıkıldım. Bu hastalık yıktı bizi.
Oğlum o kalabalıktan geçiyor.
Ama mecburuz.
Mecbur, evet.
Mecbur çalışıyorsun.
Evet.
Hastalığın içine giriyorsun. Dün kız yüzüme yüzüme hapşırıyor.
Evet.
Kız ne yapıyorsun diyorum bir. Dön önünü bir, hiç mi medeniyet görmedin? Hiçbir ağzını kapatma görmedin. İnsanlar çok tuhaf babacığım. İnsanlar gerçekten art niyetli olmuş artık. Sen ne yapıyorsun? Aslanla çıktı mı? Ha, yine bir papaz, mapaz, sincap, sansar. Uf, sen ne yaptın? Bir yer, kalktın bir yere yoktun.
Bir ara mı?
Ha.
Çöpe.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ela'yı alacağım.
Ha.
Bileceğim şimdi.
Nasıl oldun Murat?
Murat ha.
Nasıl oldun Muraz diyor. Muraz.
Murat dedin anne.
Vallahi billah Murat demedim.
Gel şuraya otur hele bir dakika.
Muraz nasıl oldu dedim.
Allah aşkına şuraya otur. He. Hasta halimle bile ağzımdan Murat düşmüyor ya. Tam bu.
Kur'an çarpsın ki Murat demedim.
Bu Murat değil, ben hastayım.
Nasıl oldun Muraz dedim.
Tam video, videoyu izleyeceğim birazdan.
Ağzında diş olmadığı için anlaşılmıyor. Eğer Murat dediysem ne dersen beş yüz lira param yok gökten ya.
beş yüz lira paranı alırım. E, maaş alınca alırım.
dört yüz bin lira para canında geldim beş dakikada.
beş yüz lira paranı alırım.
Maaş alınacak al.
Tamam. Şimdi.
Murat demedim, Murat demedim, demedim.
Tamam. Tamam aşkım. Biraz kötüyüm. Yani düne göre çok iyiyim. Dün çok kötüydüm. Ee, bazı arkadaşlar bazı arkadaşlar beni şaka yaptığımı düşünüyor.
Keriman selam söyledi geçmiş olsun diye.
Babam gibi ben de iğneden çok korkan adamım. Mesela damar yolunda değil de kalçadan asla iğne yaptırmam. Ya büyük konuşmayayım ama bilmiyorum niye böyle. Herhalde o küçükken felç kaldığım iğne mi olmuştu? Bir iğne yap çok yapmışlar bana. Ondan mı oldu, ne korktuysa korktum.
İğneden değil dedi, damladan şey.
Ya da sen yok ama çok iğne yaptılar bana sonradan. Ee, ya da sen dövdüklerinden mi korkuyorum hocam?
Ya bir millette esas sana yapma öyle, ben, ben seni dövmedim ya.
Ha. Ama sen beni iğneyle korkuttun.
Ben evlatlarım için canımı feda ettim ya.
Sen ne yaptın anam? Nereye gittin?
Ne yapayım? Usul usul kız merkeze gittim de geldim.
Ha.
Öldüm, bacaklarım düşerim dedi. Bitmiş benden hayat bitmiş.
Hayat çok kısa zaten. Allah bir şey söyleyeyim.
Muzla dedim şey alın.
Para.
Adam oğlum dedim, senin kafayı mı yedin dedim. Benim aldığım bir küçük dedim kafa yoğurt şöyle. Aldığım bir muz, iki tane çubuk.
Oradan sana devireyim.
Çubuk.
Bir tane şey üç yüz altmış lira dedi.
Ne diyorsun sen de senin?
Vallahi böyle dedim ki aha şey duruyor. Kağıdı götürdüm. Vallahi bunda bir yanlışlık mı var ne var ben bunu bakıp duracağım dedim ki. Geldim neyse geldim şeyden de gümüşten de bir kilo pırasa aldım.
Sen nereden aldın yoğurdu falan?
Yoğurt Bim'den aldım.
Bim'den ha.
Bim'in yoğurdundan başkasını yemiyor.
Tamam.
Oradan sana bu mumuzun kilosu dedim orada dedim altmış lira dediler dedim. altmış işte küsür vardı. Bu dedim bu kadar ne kadar geldi de bu bu kadar para tuttu dedim. Şu karta bir şeye baksana bir kere bakın o kağıda.
Sonra?
Geldim bir kilo da pırasa bir şeyden orada kırk liraymış kilosu. Bir kilo pırasa aldım.
Kız dün pırasa aldık ya.
O pırasa bir hoşuma gitmedi.
Ya aldın ama.
Ya aldım hemen sonra şey durun onu pişirttim şimdi onu aldım. Baktım hoşuma gitti orada.
Benim paramla aldığın için aldın değil mi onu?
Tüh, üç tane kok aldım.
Zaten boşa dedi.
Üç tane her birisi kolum gibi.
Kol, kolum gibi.
Allah Allah.
<laughs> Kolum gibi pırasam oldu kız.
Ha.
He. Onları hallettim.
Ondan sonra onları hallettim şimdi. Ha saat de Ela'ya e, hazır mantı aldım buzluktan. Onu pişireceğim şimdi.
He.
Bu, bu dedim bu olsun olsun da bu, bu şeyde dedim kaç lira olacak bu küçük paket şöyle.
Hı.
Suyunu koydum pişireceğim.
Şimdi ee, dişçiden aradılar. Sezen Hanım aradı. Dört çeyrek dedi bizim randevumuz. Elay dedi şimdi yani buçukta getirebilir misiniz dedi. Ben dedim getiririm. Hiç olmazsa erkenden işi bitireyim ki geleyim biraz daha dinleneyim. Biraz ilaçlarımı da içeyim. Akşama yine akşama nöbet var.
Para basmadım ha şu çorba, çorbayı yiyince iyi olursun.
Tor, çorba zaten senin tahranan beni iyileştirecek olan tek şey biliyorsun. O yüzden onu yapmamız lazım. Sana elini uzatmaya çalışıyor. Şu kenara bir koysan ne yapayım merak ettim.
Ya git ama oğlum bırak şöyle şeyleri onu düşünmüyorsun.
Anne merak ettim.
Derde dert kasa kasaba bilmem ne kayışısın sen ya.
Bak ölüyorum zaten. Kız ölüyorsun zaten kız. Sadece şu yanına koyacaksın.
Bilmiyorum. Hayır.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah ne yaparız? Nereye gideriz?
Çünkü mübarek günde beni bunaltma.
Aa bugün dişçiye para vereceğiz. Of of.
Ela için.
Evet.
Kaç lira vereceğim? Param hiç yok ki ne yapayım?
üç bin lira para vereceğiz.
Yok param.
Taksit taksit yapıyoruz da. Ama o lan küfür edeceğim burada olmayacak ya. Adi kadın ya. Lan bir insan çocuğuna <laughs> bunu.
O zaman o gelen de okuldan gelen de pişireyim de ben.
Yok yok.
Yesin de gitsin.
Hayır anne buçuk diyorum saat üç zaten. Ne yemesi gitmesi.
O böbrekleri yapıveriyordum ona.
Oy, oy. Neyse işte biz de böyle biraz daha toparlandım. Şu elbiseye gitmek giyecek. Anneciğim bir de senden bir şey rica edebilir miyim? Ne olursun bak şimdi bana kızma. Onları sokuşturuyorsun. Çok bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Lan utan lan.
Bak bir saniye, bir saniye.
Ha.
Yat, bak yatağımın altında o raflı yer var. Oraya koy. Ne olursun ben düzenlerim. Ne olursun anneciğim. Bak anneciğim ne olursun tamam tamam de ne olursun.
Niye düzeltmedin? Tamam.
Tamam ne olursun.
Tamam da sen tozlu şeyin üstüne, valizin üstüne koymuşsun, ben yatağın üstüne koydum koysun diye oradan yine almışsın.
Aşkım.
Valizin tozlu valizin üstüne koymuşsun.
Aşkım halim yok. Ne olursun yapma bak.
Ya bugün halin yok senin önceden ha çamaşırı katladım götür onu koy.
Ana. Anneciğim ne olursun.
Götür koy.
Yalvarıyorum sana. Bak birazcık benim bana anlayışlı davran.
Öyle dirili yıkadım çamaşırı tozun içine koyuyor.
Bak ben maf. Ben mahvoldum bak. Gidiyorum. Bak bu dünya beni artık fazla dedi Süleyman yeter.
Ya bırak Allah be senin ağzını aç.
Otur, nereye gidiyorsun iki dakika ya?
İşim ocakta şey ocakta.
Ne, ne işin var? Ne var ocakta?
Kızım böbreklerini kayboldu biliyorsun.
Hı.
Tavuk böbreği istedi de aldı mı?
Kral niye bu kadar rahat? Otur şu adama.
Ama sen de bırak şimdi.
Aslanları istiyor adam.
Yiyor içiyor, yatıyor, kalkıyor, uyuyor, yiyor içiyor, uyuyor, kalkıyor. Bu başka yaptığı bir şey mi var?
Hiçbir şey yok mu? Neyse. Hadi. Ben ee, gideyim. Şu kızımı alayım.
Ama şeyin altını kaçırayım da suyun altını.
Hadi kral.
Allah'a emanet ol hadi.
Görüşürüz. Hadi. Neyin altını açırım?
Suyun altını.
Suyun altını açır.
Hadi güle güle hadi.
Allah'a emanet ol.
Mantı aldım kıza dışarıda ne bir şey yedirme.
Ha?
Mantı aldım o. Ayak
Evet arkadaşlar gerçekten Allah'ım kimseyi sağlıkla sınamasın. Sağlık kadar güzel bir şey. Sağlıklı olmak kadar güzel bir şey yok. Bak. Harbiden resmen yıktı beni ya. Resmen beni yıktı ya.
Canlı tuzlu kuzu mu kızım?
Abi seksen dokuz kilo. seksen dokuz dokuz yüz gramlık adamı mahvetti bu hastalık. Mahvetti bu hastalık. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Kaderimiz buymuş diyeceğiz. Geçeceğiz. Ama iyileşeceğim. İyileşmem lazım. Evet dostlar. Şöyle. Şöyle koyalım da. Artık yan çıkar, düz çıkar bilemeyeceğim. Dediğim gibi biraz hastalık çökertti beni ama ee, inşallah Birkaç güne toparlasam, akşam nöbetim olmasa daha iyi de. Bu akşam nöbeti beni mahvetti. Hele dün akşam gerçekten hayatımın en zor nöbetini tuttum.
Kaydı başlat.
Ve bu gece sabah olmadı ya. Vallahi bu gece sabah olmadı. Çok zorlandım. Allah razı olsun ekip arkadaşlarından da idare ettiler beni az çok. Ee, ilaçlar varmış, onlar da ilaçlardan verdiler. İşte sabah da gördüğünüz Hilal e, biraz geldi sağ olsun. Baş, prensesim bana güzel bir serumu yaptıktan sonra kendime geldim. Ondan sonra nasıl olacak? Şimdi kızımı bir alacağım, Ela'yı. Bir şeye götüreceğim. Dişçiye götüreceğim. Randevusu var. Oradan sonra tekrardan tekrardan nereye gideceğiz?
Kaydı başlat.
Buraya geri geleceğiz. Akşamdan nöbetimize gireceğiz. Ne yapalım? Kurbanla payımız buymuş abi bizim. Bizim kurbanla payımız buymuş. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. İğneden şimdi aslında kral gibi benim de iğneden korkuyorum ya. Hele kalça iğnesinden asla olamam. Yine öbür iğneden bir şekilde <coughs> tutuyoruz, mutuyoruz, yapıyoruz da. Ama bu kalça iğnesi beni mahvediyor.
Kaydı başlat.
Ay Allah'ım ya ne kaydı ya. Ya bu abimin yaptığı bütün olaylar sıkıntı ya. Yine bozuldu. Yarın. Ay. Kral başka alemde, boncuk başka alemde. Tam lavaboya kalktım, tamam mı? Saat onda yatmışım zaten, on birde kalktım. Nasıl kalktıysam. Neyse kalktım, iki dakika dedim ki gireyim.
Ka-
Annem de oradan bağırıyor, tamam mı? Siz biliyorsunuz zaten, sesi yüksek bir ses. Oradan bağırıyor ya kadın. İki dakika hemen uyumayayım diye geçeyim, hızlıca geçeyim dedim yani, uykum bölünmesin hesabı.
Kaydı başlat.
Neyse geçtim uykum bölünmesin hesabı. Gittim, bağırıyor. Ben mahsus ses vermedim, tamam mı? Hadi sesi de geçtik. Sonra geldi bana dedi ki yok işte şey, tam içeri girdi. Bunun bir ilahi sesi var biliyorsunuz. Ee, işte neydi? Değişik bir ilahi sesi var. Ondan sonra tam içeri girdi. Barım barım o telefon etmeye başladım. Ya anne dedim ne olursun ya. Ya biraz dedim uyuyayım, ondan sonra zaten geleceğim. Ama işte neyse arkadaşlar, şu kızımı alayım ben. Herkesi seviyorum. Kızımı çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.